Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yeni Hello Kitty güncellemesi geldi. Bakın, yeni pet geldi, yeni kıyafet geldi, Hello Kitty var, Hello Kitty arabası geldi ama daha Hello Kitty arabası tam olarak gelmedi. Hello Kitty evi geldi yeni. Önceden gördüğüme göre bir tane şey hamburger vardı ve onda da şey kafası, Hello Kitty kafası vardı. Şu an bu şekilde ben aslında gördüm ama sonradan videoyu çektim. Yani çoğu şey, bazı şeyleri beleş olarak admin veriyor. Nereden alacaksınız onları da söyleyeceğim. Ama ilk önce size ben de 15 seviye geçtim ve birazcık evime bazı güzel şeyler aldım. Böyle bir tane donut makinesi aldım. Bir de arkadaşlar şu bulutlara bakın. Hello Kitty'li, Hello Kitty'li. Bakın. Hello Kitty ama satmıyor. Bir de şöyle size uzaktan yeni dünyamızın bir görünüşünü gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Yeni dünyamız. Bahar güncellemesi ile Hello Kitty güncellemesi aynı. Yani yan yanalar. Evet, şimdi hemen girelim. Kendi evimi ilk önce size göstereceğim. Ve Hello Kitty kıyafetleri hepsi paralara bakacağız. Her şey parasına bakacağız. Ve beleş olan şeyleri nereden alacaksınız sonra da söyleyeceğim. Burada buraya balonlar ekledim. Böyle şeyler ekledim. Çok fazla az şey yapacağım. Buradaki duvarlar rengini değiştirdim. Burada böyle yukarı şeyler koydum. Böyle Hello Kitty oturağı koydum. Ondan sonra böyle bir şey koydum. Havalandırma adını unuttum da. Ondan sonra böyle bir tane ağaçlar koydum. Biliyorsun benim evim çok güzel bir ev olduğu için ağaçlar çok fazla var. Buraya bir tane böyle bir şey koydum. Bizim odaya ne yapmıştım? Böyle Hello Kitty posteri var arkadaşlar. İşte bu beleş. Bir de şey beleş. Bu kıyafetin üstündeki kıyafet. Bakın arkadaşlar, bu üstteki kıyafet Hello Kitty'li çok güzel. İşte bu bir de beleş. Ben başka ne yaptım yeni? Bir de böyle çocuğumuzun odasını böyle yaptım. Gardırop koydum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim evim bu şekilde. Şimdi sıra geldi dünyaya. İlk önce bence alınacak şeylerden başlayalım. Aa, bak güzel. Bu arada arkadaşlar premium bilet ne kadar kimlere çok az kaldı söyler misiniz? Ve bu premium bileti ne zaman açabiliyoruz? Allah'ın seven söyleyebilir mi? Şu reklamı izleyeyim birkaç yıllar.
Ha, oy.
Getir. Azıcık et.
Ödüm patladı. Annem içeri geldi de. Şu an alışverişe başlıyorsunuz sepeti. Böyle bir şey geldi. Bakın arkadaşlar, bu tüm seti 365 euro mu? 99 kuruş alaka. Bunlara parayla arkadaşlar, hepsi gerçek parayla vermem. Ve yeni böyle bir kıyafet geldi. İçinde ben de sanırım. Kötüyüm arkadaşlar. Gerçekten kötüyüm zaten. Yeni oyuncaklar geldi. Yeni parayla. Allah'ım bana Rabbim ya. Ya. Yeni böyle lollipop falan filan geldi. Bu şekilde. Yeni yeni. Buna bakmadım. Aa. Şakir. Şakir bu. Dur, bu Şakir değil ya. Şakir veya şeydi ya. Dur. Neşeli. Özgüç TV izleyenler söyleyebilir mi? İsmini unuttum da. Ondan sonra bu daha önce vardı. Değil mi? Vardı. Yeni böyle baby paketi geldi. Ben bu arada arkadaşlar baby olma videosu çekeceğim. Bu videodan hemen sonra. Bu zaten vardı. Bu yeni giymedi. Böyle kıyafetler geldi. Ve bakalım başka ne gelmişti? Başka ne gelmişti? Böyle 3 tane şey geldi. Pet. Aa, bu arada böyle bisiklet geldi. Ondan sonra bir de böyle bir tane uçak gibi bir şey geldi. İşte öyle. Evet arkadaşlar, bunlar alacak şeyler. Aa doğru, size nereden alacağımızı söylemedim değil mi? Hemen buraya geldikten sonra burada teklifleri gör diyor. Burada bu paketleri bir tanesi de bu elbiseyi veriyorlar. Al yazıyor beleşe. Hemen siz de ala tıklıyorsunuz.
Böyle burada Hello Kitty'ler var. Gel sarılacağım sana ya. Arkadaşlar ya çok güzel değil mi? Hello Kitty'yi sevenler yorumlara yazsın. Çünkü çok güzel. Ben de bir farklılık gördünüz mü? Bir farklılık gördüyseniz elbise hariç yorumlara yazın. Ben çok güzel görüyorum. Bu şekilde fazla gözük. İki tane farklılık var aslında. Hatta ben söyleyeyim ya. Bir adminin boynuzları aldım. İkincisi kanatlarım sarı değil mavi. Mavisi de var arkadaşlar benim. Ben melek olduğum için admin bana pek çıkalım. Dediğim gibi araba gelmediği için burada yok. Ve şu an böyle bir de böyle satmıyorlardı. Bakın arkadaşlar Hello Kitty'ye bakar mısınız? Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın şuraya gireyim. Bakın arkadaşlar beni takip ediyor. Bakın dakika bir bana bakıyor arkadaşlar. Ödüm kopuyor. Bir de şu şekilde kırmızı bir ev. Çok güzel ya. Kreatör olamadığı için dünyayı özel dünya açamıyorum. Yani bu da sizin suçunuz. Beni kreatör yapın. Bu şekilde aşçı giysileri var. Şöyle tıklayalım. Ay güzel oldu bana ya. Bu şekilde de var. Ben bu <laughs> şekilde daha güzel ya. Ondan sonra şurada tarif var. Hemen bir tane yemek yapalım. Güzel aşçımızdan bir güzel yemek. Aa. Evet arkadaşlar bu şekilde. Hemen bir yemek yapalım. Şuradan tıklayalım. Güzel bir yemek olmalı. Milkshake yapalım. Tamam. Çözdüm arkadaşlar sanırım işi ya. Sonra fırın. <laughs> Biri ekran okudukça milkshake. Şimdi bunu hemen şuraya girip atalım. Atılmıyor. Ben seni istediğim için. Soğan mı ya sana? Pembe bir şey var. Ha buldum. Buldum şu süslemeler. Şeker. Hı? Şeker.
Arkadaşlar bu nerede peki? Sanırım şu kardeşi tekrar istiyorum. Şeker nerede? Şekerimiz yok değil mi? Onun yerine bir şeker kullanayım ya, bir şey olmaz. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi öyle bir şey yok. Aa. Şuna bakalım. Şunu ve şunu. Ve olmayacağını biliyorum. Aa, gitti. De. Soğan yok. Vallahi ben hiçbir şey yapamam. Çok diyorum. Soğan mıdır nedir işte. Böyle bir küçük bir yeri var bu şekilde. Bence yemek konusunda güzel bir restoran. Restoran deyince aklım bir ay karıştı. Restoran ne ya? Restoran. Şimdi şöyle çıkalım. Tabii ki de gerçek parayla arkadaşlar. Bakın. Ay. Aa. Hello Kitty, Hello Kitty, ben severim. Hello Kitty, Hello Kitty. Bakın bir de Luna Park, Hello Kitty Luna Park oldu. Lotta da Hello Kitty var. Hello Kitty, gel buraya Hello Kitty. Arkadaşlar Hello Kitty. Hello Kitty kafası üstünde bir sürpriz kutu olamaz mı? Arada ben epey bir sürpriz kutu topluyorum. Bir tane şu şey var ya, aşağıdaki şelale var ya. İşte orada. Sakın çattırmayın ha. Oh arkadaşlar iyi bir.
Böyle gelip sonra şöyle az bir şey yukarı çıkıp bu çok da olmuyor ya. Heh. Hello Kitty. Hello Kitty. Evet. Hello Kitty'nin kafasında ıslak kurdelesi. Hello Kitty çok güzel değil mi ama? Hello Kitty beni neden yere düşürdü ya anne? <laughs> Ha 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 ha. Geri kalayım. <laughs> Robot kullanı düşmüş arkadaşlar. <laughs> Her neyse sıra neydi? Şimdi giysilerde. Hello Kitty giysileri. Kiralayalım. Lay lay lo. La bom bam. Arkadaşlar paramıza bakın. Elmasla bir şeyler alacağım ya. Çok az para var. Saçım neden beyaz değil? Saçım beyaz boyatacağım arkadaşlar. Saçım neden beyaz değil? Beyaz güzel. Aa, benim daha güzel. Şey benim ejder. Arkadaşlar bende de ya beyaz yerine bunu kullan. Hello Kitty'ye bakıyorum. Beyaz. Sarı. Beyaz, sarı, siyah ve pembe. Oo, benden çok güzel bir Hello Kitty olurmuş. Arkadaşlar ya bu kıyafetler nasıl? Durun ya. Sanırım benim aklıma bir şey geldi. Eğer bu çalışırsa kıyafetleri kaydedebiliriz. İksir içelim. Ay, ay, bu ne? <laughs> Lay lay blop, li li blop dedi. Ha, ne be? Şöyle bir bakalım. Çok bilemeyiz. Yeter kız. Ekranı. <laughs> Allah belanı versin. Arkadaşlar buna biliyorsunuz Hello Kitty evde denemiştik. Bunu denemedik. Evet, daha sonra bunu denemedik Hello Kitty olarak. Evet, iki şey tek denememişiz. Şimdi ben çok güncellemeli çıkmasını bekliyorum. Ne yapsak? Ne yapsak?
Ne? Arkadaşlar bakın böyle şemsiyem var. Böyle de şemsiyem var. Ne yapsak? Bir şöyle atalım. Geri gel bakayım yavrum. Gitmiş. Hemen şemsiyeyi kiralayalım. Lay lay lop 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 lay. Ben arkadaşlar bugün okulu bitti ha. Cuma günü. Aa gelmiş bile. Şaka. Bu çirkinlik şaka mı? Ay arkadaş. Aa! Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı ya. Arkadaşlar ya çok tatlıymış. Hop. Evet. Çok tatlı ya arkadaşlar, çok tatlıyım ya. Tatlı. Arkadaşlar ya çok güzel. Aa, uçtu. Wow. Aa, gitti. Kalbe dokundukça uçabiliyoruz falan filan. Alalım şekeri. Bak bu sefer bir şey yokmuş. Ne bileyim değil. Bunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu alalım. Kalp dökelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar ben bunu çok seviyorum ya. Aa, hızlı koşma verdi. <laughs> Koş koş koş. Oldu kaçtı. <laughs> Şöyle yapalım. Bakın bu şekilde döneceğiz. Vakitimizi geçiririz. Ay uykum geldi ya. Uyudum mu? Bilemedim ki şimdi uyumasam mı? Ay kafayı yiyeceğim. Uykudan kafayı... Aa, geldim. Eski halime geldim. Su döze. <laughs> Şu an Ramazan demiştim ya, mantı yapıyor işte. Hemen şu ay. Ay. Arkadaşlar kendi tipinden üşenmiş elbiseyi kiralıyoruz. Arkadaşlar doğru elbise gelken bana bakmayın sakın sakın. Arkadaşlar şu tipe bakın ya. Ay. Burada sadece en baştakini beğendim. Şu beyaz var ya, işte güzel. Ama de para. <laughs> Elbise de güzel. Son derece. Ama kafa kısmında baskı olmasa daha daha güzel olabilirmiş admin. Buradan admine. Admin. Menü diyenler bu olsun. Dur. Ay elim diyor. Güçlü olsun menü diyen herkes. Aa kiralama gitti. <laughs> Arkadaşlar bizim 2 dakika var. Hadi bye. Arkadaşlar ben işimi gücümü yapıp geldim. İşim vardı gerçekten. Oruç, oruç işlerde zaman kalmıyor ki oruç deyince. Hani Türkiye'de yaşayan herkes oruç tutar elbette. Hani eğer gerçek Müslümansa tutar. Eğer sahte Müslümansa tutmaz. Bari bir gün olsun tutar yani. Gerçek Müslümanlar. Hello Kitty'nin kulesine gelin. Aa, gitmiş kirala. Ay. Evet, başka bir şey var mı? Başka bir şey Hello Kitty. Dur hatırlamaya çalışayım arkadaşlar. Şey bir de Hello Kitty ile ilgili. Durun. Neredeydi? Bu var. Ne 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 ne. Başka da yok işte. Arkadaşlar bakın. Ben burayı tamamen aldım. Hello Kitty petleri satılıyor. Bak Hello Kitty. Hello Kitty petleri. Bakın arkadaşlar bir de böyle hemen bizi bunlara gönderiyor. Biz bunları para vermeyiz. Kaniş. Kaniş var, neon var, köpek var, kurşun var. Canım ya, kaniş ya.
Onu beğendiysen sana. Ay arkadaşlar 4. seviyede ya, ben 15. seviyedeyim, Allah'ını seversen ya. Tabi erken geldiyse bir şey demiyorum. Yani daha sonra geldiyse bir şey yok ama geç. İşte erken geldiyse arkadaşlar epey. Ben Şirinler güncellemesi tam bittiği gün geldim. Tam biteceği gün geldim. O zaman bizim yeni telefonumuz geldi. Ben dedim ki cehennem Kankalar Oyunda dedim. Bismillah dedim. Ben açarım şu kanalı dedim. Hemen PKX'e yükleyip kanalımı açmaya başladım. Yani kanalıma aşığım. Aşığım ben, kanalım için ölürüm. Ama yani sizin için de ölürüm. Tabii abone olanlar için. Abone olanları daha da. Abone olanlar çok iyi insanlar. Yani en iyi insanlar çünkü abone olur. En kötü insanlar ise bakıp geçerler. Kıskançlar çatlarlar. Aa, davul. Arkadaşlar birazcık para biriktirip iftar videosu, Ramazan videosu çekeceğim. Mustafa şu an arkadaşı Alperen de. Alperen eğer gelirse iftar videosu çekelim. Ne dersiniz arkadaşlar? İftar videosu. Davul mu olur bilmiyorum. Neyse o zaman arkadaşlar sizinle beraber şu an para biriktirelim. Ta nereden çıktık, nereden gidiyoruz. Ben de arkadaşlar bunlar daha başka Hello Kitty ile ilgili şeyler yok. Eğer iftarın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunu hemen bir sürü 4000 lira kazanmamız lazım. Aşırı çabuk. Ay dur, altın saçlı. Altın sarısı saçlıydı arkadaşlar. Tahmin ettim artık nerede olduğunu. Ne haber kanka, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Bak el sallıyor tavrı, terbiyesiz. Aa, güneşe çıkmadık. Güneşte bir şeyler değişmiş olmasın? Aa, bu kızın birazcık üstü bana tanıdık geldi. Allah Allah. Ne oluyor ya oyun? Oyun kafayı yedi. Sevre eğer oyunuzu silmezseniz, oyuna değer vermeyenler, oyunu gerçekten sevenler silmezler ama eğer oyundaki paraya değer verenler hep para için silerler. Asko diye birisi var vardı arkadaşlar. Asko oyununa değer vermiyor.
Sanırım bu pizzacılık görevinden epey bir para gelecek arkadaşlar. Tamam, bize bu kadar para bence yeter. Davul alayım. Evet, paralarım gelsin, paralar gitsin paralar. Hiç elmas istiyorum ya vallahi. Aa, yeni görev açılmış. Allah, elmas istemeyiz. Ya neden elmas ya? Hep neden dakika bir elmas elmas. Evet, paramıza yatırım olmadı sanırım. Arkadaşlar bir defa daha oynayacağım. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsınız. Hatta ben size tüm Kankalar Oyunu grubunu şimdiden kısa bir videoyla anlatacağım arkadaşlar. Hemen sizin yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olup like atmak. Hadi ne yapıyoruz? 3'ten geriye kadar sayıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Çok seviyorum. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Görüşmek üzere.